Ben karakteri itibariyle farklı bir siyasetçiyim. Ve bir yerde konuştuğumu inkar etme anlayışına sahip bir insan değilim. Ne yapıyorsak inanarak yaparız. Ne söylüyorsak da arkasında durarak söyleriz. Öyle eğilip bükülerek omurgasız bir şekilde bir şeyi sürdürmenin hiçbir zaman hesabı gayreti içerisinde olmadım, olmadım. Benim milletimin dili tektir. Ben ne tek dil dedim, ne tek din dedim. Hiçbir yerde benim böyle bir ifadem yok. Tek din dedik. Dil değil, din, din. Tek din. Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir. Bak, yalan.
Çünkü kayıtsız şartsız egemenlik milletindir.
Sizin kalbinizde başkanlık sistemi yatıyor.
E, gönlümde var.
Erdoğan net konuştu bu üst başlık. Onun altında gönlümde başkanlık var. Gönlümde.
Böyle bir şey demedim.
Aa,
Terör örgütüyle hiçbir zaman masaya oturmadık. Hiçbir zaman da oturmayacağız. Adayla görüşme yaptırırız. Hem laik hem Müslüman olunmaz. Ya Müslüman olacaksın ya laik. Laiklik tüm inançlara eşit mesafededir. Ve onların güvencesi durumundadır. Ama bunu yani İslam karşıtı olarak getirdiğiniz zaman burada bir yanlışa düşersiniz. Milliyetçilik belli idealler, belli değerler etrafında buluşmak, bir gelecek vizyonu etrafında kenetlenmek, insanlığın tamamının huzur ve barışı adına tek yürek haline gelmektir. Biz her türlü milliyetçiliği ayaklarının altına almış bir iktidarız. Bizden resmi olarak ana dilde bir eğitim beklerseniz, bakın bunu tekrar ediyorum, bunu bizden beklemeyin. Farklı dil ve lehçelerde eğitim verilmesini mümkün hale getiriyoruz. Kimin ne söylediğine değil, siz gelin bizim ne söylediğimize bakın. Yalan söyleyenden başbakan olmaz.